Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Yarın bir doğum günü var. Onun için bir şeyler hazırlayayım dedim. Yarın yaktım. Havim biraz iyi olursa ben de giderim. İyi olmazsa artık mecbur çocuklar gider. Şöyle cam. Ondan sonra şöyle çocuklar sevsin, beğensin. İnşallah beğenirler. Şöyle arkadaşlar sufle toplarımı da yaptım böyle. Böyle güzelce buna da koydum. Üstünde şimdi kapatırım. Güzel oldular bence şöyle. Güzel oldu. Bunlar da kaldı. Yani sığmadı. Bunlar da kalsın, çocuklar evde yesin. Ama güzel oldu bence. Şöyle şu şekil. Biraz sonra hazırlanırız. Doğum gününe gideriz inşallah. Arkadaşlar doğum gününe geldik. Vallahi açık büfe. Bunlar benim getirdiklerim. Ben bunları şuraya indireyim. Burası yemek bölümü olduğu için tatlı bölümüne indireyim. Oh, oh, oh. Türk peyniri. Vallahi açık büfe şahane. Yumurta salatası, tarhana kavurması, patates salatası, sigara böreği, kuru çökelek kavurması, mantar, sosis, kızartmalar, yumurtalar. Ben buraya indireyim. Bura benim için hazırlanmış sanki. <laughs> Meyveler. Ama çok güzel görünüyor vallahi. Hepsinin ellerine, kollarına sağlık. Biz bugün bol yiyeceğiz yani belli. Şöyle yapayım. Böyle arkadaşlar da oturuyor. Şöyle bir masayı da çekeyim. Aa, Fatma Hanım'ın şey çok güzel olmuş. Prenses konsepti. Çok güzel. Fatma 4. ayın 4'ü çok tatlı. Gerçekten çok güzel olmuş. Gerçekten çok şirin. Öyle. Böyle bayağı büyük. Şöyle bir masayı da çekeyim. Şu masa dolu. Şöyle onu fazla çekmiyorum. Şurada böyle oturmaları için. Güzel Böyle arkadaşlar. Bayağı güzel. Böyle dışarıda şey. Böyle güzel açık alan da var. Çocuklar oynasın diye. Güzel bir yer vallahi. Çocuklar da mutlu olur. Böyle doğum günü kızı da şudur. Şöyle çocuklar burada oynar. <coughs> Güzel bir tabağımızı yaptık.
Sen de mi aldın Hatice? Oy Hatice'ler çok güzel.
Hepsi Hatice burada.
Hatice'ne bir tane.
Yo, ben yemiyorum. Kendini zorluyor bana.
Bilal'a. <laughs> Yavaş, Unfall. Neye gidiyor? Tamam. Sen dahil ol. Hadi çıktı, sen oyna.
İyi ki doğdun Fatma, nice mutlu yıllara. İyi ki doğdun Fatma.
<laughs> Ay, Bilal çıktı. Ay, Elif'le Merve şey kaldı. Elif'le Hüvda hadi.
<laughs> Elif kazandı.
Çünkü ben biraz oturmadım, tam oturdu.
Oy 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 oy. Benim kızım da oynadı. Sen de oturdun değil mi annem? Oy, oy benim aşkım. Tamam tamam. Bak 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 bak, Asya da ağlıyor. Bak Asya da ağlıyor. Anne bak. Hı? Çocuklar eğlendi bayağı bir. Abi bak. Aynen ona değer ha valla.
Fatma.
<laughs> Yavaş kıza vuracaksın, yavaş. Arkada. Tamam.
Arkamasın diye bir de yapacağım.
Evet.
Bir, iki, üç. Aferin. Çok meraklıyım artık. Meraklı çünkü.
Çaçe de patlatamıyormuş.
Çünkü meraklıyım artık.
Vur vur vur. Hacı vur. Vur Hacı.
Kara kara.
Hacı ortadan gidiyor, vur.
Sende de güç var. Bir de yap, biter zaten. Ama bayağı.
Ya da şunu yırtın ya. Ya oluyor. Hadi şekerlere hazır olun. Bir daha abi orada bekle. Şekerler. Hadi.
Gir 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 gir.
Al. <laughs>
Kopar oradan bir şey. Al oradan bir şey.
Onu Havine ver. Havine ver. Havine ver ve ağlamasın. Al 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 al. Ve bitti. Heh. Ay çok şükür. Paramparça oldu. <laughs> Şey. Bir de var mı içinde daha? Ha?
Bu kadar.
Ha? Çocuklar sonunda. Hı?
Benim de gözüm. Bu çöp nerede?
Nerede?
Nerede bu çöp?
Mutfakta.
Ben çıktım mı güzel?
Sen güzel çıktın. Domates gibi. Sen kendini izlersin. Tamam.
Tamam, ne zaman?
Pazartesi. Tamam.
Vitamin D alıyorum.
Genau.
Elif arkana bak. Simsiyah olmuşsun.
Niye?
Bak bak. Kamerayı getir. Ana bak seni mahsus kirlettim.
Ben. Beni gör.
Doğru düzgün otur.
Ama
Ich glaube, Zübeyde abla, ich glaube, Fatma freut sich nicht mal so krass wie wir auf ein Geschenk aufzupacken.
Hepsi mi? Sadece mi?
Evet. Pastaları geldi. Pastası çok güzel gerçekten. Tam resimdeki gibi olmuş tam. Çok güzel. Fatma 4 yaşında. İyi ki doğmuş Fatmacık. Ya.
Dur yardım edeyim. Wir helfen dir. Hopp, Achtung.
Hah, Bilal siz verin. Ha, Hivda verin Bilal'la. Zarfı şey Zübeyde ablaya verin bence. Hah, onu Zübeyde ablaya ver. Sen vallahi iyi ki doğmuş fıstık. <laughs> Ne zahmetli kız. Ben sordum dedi ben Elsa'yı seviyorum. Vallahi Elsa dedim gidip Elsa'lı alayım.
Elsa.
Yok değil mi öyle bir şeysi? Ha. Fatma beğendin? Ya beğendin mi Fatma? Ya.
Muss Flasche drehen.
Bu hamurlu.
Sen öbür tarafa dön, öyle çevir. Onlara dön.
Ha Zerda çıktı. Ha Zerda.
Elsa verecek mi? Fatma arkana bak, araba geliyor.
Ay. Ay. Ve final Range Rover.
Açtım açtım. Ha bak. Gaza bas. Buna bas. Bas ayağına bas.
Vay. Hadi gel, hadi gel. Evet, hediyesi de çok güzel kendisi gibi Fatma'nın. Babasıyla annesinden hediyesi. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Doğum günü bitti. Pasta da şahaneydi. Umarım beğenerek izlediğiniz bir vlog olur. Kendinize iyi bakın. Ne? <clears throat> Lütfen sonuna kadar izleyin. Yarın görüşürüz umarım. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.